Merhabalar. Her şey başlamadan önce çaylak yani rookie nedir bilmeyenler için bunu açıklayayım. Çaylak genellikle spor dallarında ilk senesini geçiren sporcular için kullanılır. Güreşte bu tabir N B A veya N F L'deki gibi yerleşmiş bir terim olmasa da bu konuda da bahsetmemizde sakınca yok. W W E'de çaylak senesinde patlama yapabildiyseniz şirket genelde sizi göz önünde tutar. Bu fırsatı iyi kullanabilenler olduğu gibi verilen hızlı push'u tepip tepe taklak olanlar da oldu. W W E'de çaylak senesinde başarılı olabilmiş birçok isim var. Bu videoda da bunlardan en çok ses getirenlerden bahsedeceğim. İlk olarak bahsedeceğim isim tüm zamanların en iyilerinden biri olan The Undertaker. Kendisi otuz yıl boyunca W W E'de bulunmuş ve bulunduğu her dönemde ses getirmeyi başarabilmiş bir isim. Belki bilmiyorsanız size komik gelebilir ama The Undertaker ilk geldiğinde ismi Kane'di. Hatta Kane The Undertaker'dı, yani mezarcı Kane. Onun bu videoda olmasına sebep olan şey ise çok başarılı bir çaylak sezonuna sahip olması. Belki de birçok kişi bunu unutuyordur ama The Undertaker otuz yıl boyunca ringlere hükmetmeye daha ilk sezonundan başlamıştı. En azından büyük bir adam geliyor diye sinyalleri bağıra bağıra vermişti izleyicilere. Herkes onun bin dokuz yüz doksan Survivor Series'te ilk kez geldiğini sanıyor ama aslında on dokuz Kasım bin dokuz yüz doksanda bir Superstars eventinde ilk defa gelmişti. Tabi W W E'nin resmi debut bilgilerine baktığımızda Survivor Series'tir ilk göründüğü. Çaylak sezonu bin dokuz yüz doksan Ekim ayında sözleşme imzalayıp sadece bir ay sonra Survivor Series gibi şimdi değeri biraz düşmüş ama o dönemlerde çok önemli bir pay-per-view'da boy göstermesiyle başlamıştı. dörde dört Survivor Series maçında Dusty Rhodes'un Bret Hart, Jim Neidhart ve Koko B. Ware ile takım olduğu gece rakipleri ise Million Dollar takımıydı. Yani Ted DiBiase, Honky Tonk Man, Greg Valentine ve The Undertaker. Brother Love menajerliğinde gelirken T V'de izleyen seyircilere ilk kez orada tanıtıldı Undertaker. Ted DiBiase'nin gizemli partnerim diye anons ettiği kişi ondan başkası değildi. İlk maçına göre oldukça başarılı bir performans sergiledi. Koko B. Ware ve Dusty Rhodes'u eledi. İhtişamı ve ring içindeki performansıyla daha ilk günden izleyicilerin dikkatini çekmişti. O zamanlar gimmick'inde ilk günleri olduğu için hareketleri ve tavrı biraz garip gelebilir ama yıllar geçtikçe aldığı şekil itibariyle bir efsaneye dönüştü. bin dokuz yüz doksanın kalanında ise Superstars eventlerinde Jobber'lara karşı kullanıldı. Rahat rahat kazanıyordu maçlarını. bin dokuz yüz doksan bir yılında ise artık sıçrama yapma vakti daha erken bile olsa gelmişti. O seneki Royal Rumble'da on ikinci sıradan geldi ve üç kişiyi eleyip Road Warriors'a elendi. WrestleMania'ya giden süreçte kariyerindeki en önemli hamlelerden biri yapılarak menajer değişikliğine gidildi. Brother Love menajerliği bitmiş, Paul Bearer gelmişti. Karakterine entegre edilmiş harika bir menajer. O dönemler Undertaker rakiplerine ne zaman yenik düşer gibi olsa Bearer devreye girer ve Undertaker kelimenin tam manasıyla boostlardı. Çaylak senesinde kariyerinin ilk önemli feud'una Jimmy Snuka ile girdi. WrestleMania yedide dört dakika süren maçta rakibini alt etmeyi başardı.
İlk büyük feud'una ise onu tabuta kapatarak başladığı Ultimate Warrior ile girdi. bin dokuz yüz doksan bir King of the Ring'de yarı finale kadar çıkabildi ama Sid Vicious'la beraber double diskalifiye oldular. Şirketteki çaylak yılının sonunda ise bu videoda neden var sorularına cevap olacak o hamle geldi. doksan bir Survivor Series'te dönemin en zirve güreşçisi Hulk Hogan'ın karşısına çıktı. Bunu söylemek kolay gibi geliyor ama şirkette daha ilk senesinde en tepedeki ismin karşısına çıkmak gerçekten çok önemli bir olay. Hele ki siz o kişiyi yeniyorsanız daha da büyük bir olay. Evet, Undertaker o gece Ric Flair'in yardımı da olsa Hulk Hogan'ı alt etmeyi başardı. E böylece yeni W W F şampiyonu oldu. Herkesin sevdiği, saydığı Undertaker çaylak senesinde heel olarak böyle başarılara imza atmıştı. İlk senesinde gelip Hogan ve Ultimate Warrior gibi tepe isimlere kafa tutması bu adamın şirkette bir yerlere gelebilecek potansiyelinin olduğu anlamına gelir. Üstüne üstlük daha ilk sezonunuzda ana kemer de alıyorsunuz. Undertaker gerçek bir efsane. An itibariyle W W E kemerine muhtemel number one contender'ımız olan Sheamus'ın da muhteşem bir çaylak senesi var. iki bin dokuz yılında debut yapmadan önce zaten W W E'nin gelişim klasmanlarında boy gösterip oldukça da başarılı performanslar sergilemişti. otuz Haziran iki bin dokuzda E C W'da boy göstermeden önce birkaç house show ve dark match'te boy göstermişti. Bunlardan birinde ben de onu izleme şansı buldum. Sheamus'ın ilk rekabeti Goldust'la oldu. Ardından da Shelton Benjamin ile feud'e girdi. Çaylak senesinde olan biri için oldukça önemli isimler. Ekim ayında Raw'a geçen Sheamus artık gelecek vaat ettiğini de göstermeye başladı. yirmi altı Ekim iki bin dokuz tarihinde Raw'da debut yaptı. Benim adım Sheamus. Raw'da ilk gecemde etki yaratmak için buradayım dedi. Her ne kadar şu an şivesini tutturmamış olsam da aynen bunları söylemişti ve haklıydı da. Jamie Noble'ı çok zorlamadan yendi. Devam eden zamanlarda Jamie Noble'ın kariyerini de bitirdi ve ortalığı birazcık dağıttı. Şimdiden büyük işler yapacağı belli gibiydi. Kariyerin ilk pay-per-view ise Survivor Series iki bin dokuzdu. Aynı The Undertaker gibi onunki de Survivor Series'ti. The Miz'in takımındayken rakipten Finlay, John Morrison'ı eleyerek ses getirdi. Ertesi Raw'da John Cena'nın W W E şampiyonluğuna number one contender olmak için bir Battle Royale düzenlendi. Beklenildiği gibi Sheamus bunu kazandı. Aynı gece John Cena ile kontrat imzaladılar. En sonunda Cena'yı masaya geçirdi. Böylece T L C'deki maç masa maçı oldu. Sheamus ilk büyük push'una doğru yola çıkmıştı. on üç Aralık iki bin dokuzdaki T L C'de Sheamus beklenmedik şekilde Cena'yı yendi. Kimse bunu beklemiyordu. Turnbuckle tepesine çıkmıştı ikili. Cena Sheamus'ı masaya fırlatmaya çalışırken Sheamus itti ve boom! Cena masaya düştü. Sheamus W W E debut'unun altıncı ayındayken W W E şampiyonu olmuş oldu. Bunu gerçekten o gece kimse beklemiyordu. Ertesi gün Raw'da senenin en çok patlama yaratan güreşçisi Slammy ödülünün de sahibi oldu.
yetmiş gün boyunca kemeri korumayı başardı. iki bin on Elimination Chamber'da Cena, Triple H, Ted DiBiase, Kofi Kingston ve Randy Orton'la beraber Elimination Chamber maçındaydı. Maçı Cena kazandı ve yeni şampiyon oldu. Batista da maç sonu Cena'dan kemeri almıştı. Sheamus daha çaylak senesinde main eventer potasında geziniyordu. Bu onun için çok önemli bir süreç. İlk senesi biterken Fatal four Way Pay-Per-View'unda W W E şampiyonu John Cena'nın rakipleri Edge, Orton ve Sheamus'tı. Şu an bir durup düşünün. Bu saydığınız isimler ne derece büyük isimler. Sheamus işte bunlarla kafa tutuyordu o dönemlerde. Hatta bu maçı da kazanmayı başararak yeni W W E şampiyonu oldu. Çaylak sezonunda tam iki kere ana kemer kazandı Sheamus. Şimdiki haline bakıp onu küçümsemeyin. Drew McIntyre'a karşı number one contender olmasını gerçekten isterim. Gidişat da öyle gibi duruyor. Şimdi geldik Kızılderili şefimize, Tatanka. Uzun yıllardır W W E ne zaman Legend konseptli bir show yapsa mutlaka görünen bir tip Tatanka. Bunun dışında onu pek bilen yok. Yeni nesil zaten pek tanımıyor. Her ne kadar ana kemer alamamış olsa da mevzu bahis çaylak senesi ise ondan bahsetmemek ayıp olur. Tatanka bin dokuz yüz doksan ikide W W E'ye geldi. doksan üç Ekim ayına kadar tek bir maç bile kaybetmedi. Olağanüstü bir momentumu vardı. Hem de basit ya da jobber güreşçileri yenmiyordu sadece. Lex Luger, Shawn Michaels gibi güreşçileri de yenmişliği var. Şirketteki ilk on iki ayında yenilgisiz Tatanka'dan az da olsa bahsetmemiz gerekliydi. Daha önce kendisiyle ilgili birkaç video yapmıştım. Bu videoda da olmayı hak ediyor Yokozuna. Çaylak senesi muhteşem bir isim. Debut yapmasının üzerinden kısacık bir süre geçtikten sonra bin dokuz yüz doksan üç Royal Rumble'a katıldı ve kazandı. Baştan sona çok ama çok garip bir maçtı. O dönemler ülkeler arası çatışma mevzuları çok popülerdi. Yokozuna da Japon karakteriyle bolca bu tarz senaryolarda bulundu. WrestleMania dokuzda Bret Hart'la ana kemer maçına çıktı. mister Fuji'nin maça karışmasıyla W W E şampiyonu olmuştu. Tabi devamında saçma sapan şekilde Hogan gelip alakasız bir maçta kemeri ondan almıştı. Devamında kemeri geri alan Yokozuna tam iki yüz seksen gün boyunca kemerini korudu. İri adamlar gelip diğerlerini yüceltmek için kullanılırdı o dönemler. Ama Yokozuna bunu kırdı ve başarılı performansıyla o dönemin ana adamlarından biri olmayı da başardı. Çaylak senesine iki ana kemer sığdırdı. Videoda olmayı kesinlikle hak ediyor. Çok önemli bir isimle devam ediyoruz şimdi. Kurt Angle W W E tarihin en iyi teknik güreşçilerinden biri olmanın dışında çok da etkili bir rol yeteneği var. Mikrofon yeteneği de harika. Olimpik tarz güreşte zaten ülkesini temsil edip tanınmayı başarmıştı. Profesyonel güreşe de hevesle girdi. E C W geçmişin ardından daha büyük oynamaya başlayacaktı. W W E'nin gelişim programlarında boy gösterip çok hızlı şekilde aşama kaydetti. Triple H onunla ilgili ringte gördüğüm belki de en hızlı adamlardan biri diyor.
bin dokuz yüz doksan dokuz Survivor Series'te çıtır bir maçta debut yaptı. Heel karakteri ile daha şimdiden seyircilerin tepkisini çekmeyi başarmıştı. Angle'ın giriş müziğine güreş severler The Patriot karakterinden hakimlerdi. Evet, bildiğimiz Angle'ın müziği aslında The Patriot'a ait. Hatta Sergeant Slaughter bile bir kere kullanmıştı bunu. Geldiği gibi birkaç hafta boyunca yenilmez olarak devam etti. Vatansever gimmiğiyle heel olan nadir adamlardan biridir Angle. İlk dönemleri bu şekildeydi. Çaylak senesinde onun çok önemli bir yere gelmesinde ise Intercontinental ve European kemerlerini almasının etkisi büyüktü. Evet, Angle her iki kemere birden sahipti. Aslında güreşçi geçmişi ve karakteri itibariyle bu iki kemerin konseptine çok uygun bir güreşçiydi. Tam adamıydı. W W E kendisine bu kadar güvenirken güvenlerini boşa çıkaramazdı. Performansını her gösteride artıran Angle adından da çokça kez söz ettirmeye başladı. WrestleMania iki binde Chris Benoit ve Chris Jericho ile birlikte Triple Threat maça çıktı. Maç hem Intercontinental hem European kemeri içinde, iki kemeri de o gece kaybetti ama güreştiği isimlere bakın. Bu başarıları daha sadece çaylak senesinde gerçekleştirdi. Harika güreşçi kumaşını kariyerinin devamında da hep geliştirdi ve tarihin en iyi güreşçilerinden biri olmayı da başardı. Türkiye'deki güreş çevrelerince pek sevilmeyen bir isimdeyiz şimdi. Çaylak senesinde W W E'ye damga vurabilmiş biri. İster sevin ister sevmeyin ama o dönemine saygı duymalıyız. Evet, Alberto Del Rio'dan bahsediyorum. Belki size itici gelse bile aslında karakterini muhteşem sergiliyordu. iki bin on Ağustos ayında henüz daha debutunu gerçekleştirmeden videoları yayınlanmaya başladı. Zengin, Meksikalı aristokrat karakteriyle yakında gelip ortalığı karıştıracağının sinyallerini veriyordu. yirmi Ağustos iki bin onda SmackDown'da ilk kez göründü. Beklendiği gibi diğer bir Meksikalı güreşçi olan Rey Mysterio'ya kafa tuttu. O gece main event'te o meşhur arabalı gelişiyle ringe girdi. Mysterio'yu Cross Armbreaker submission hareketiyle yendi ve daha şimdiden seyircilerden boo almaya başladı. Etkili bir debut olduğunu söyleyebilirim. Pay-per-view'lerde boy göstermeden önce Rey Mysterio ve Christian'ı sakatladı. Bragging Rights'ta SmackDown takımında yer aldı. iki bin on Survivor Series'te takımının kaptanıydı ama kaybetti. Daha sonra Big Show'u yenip King of the Ring turnuvasına katıldı. Yarı finalde kaybetti. O sene T L C'de ilk ana kemer pay-per-view maçına çıktı. Edge, Rey ve Kane ile olan maçı kazanamadı elbette. iki bin on bir Rumble'da ise artık en büyük push'unu almaya başladı. otuz sekizinci sıradan girdiği kırk kişilik Royal Rumble'da Santino Marella ile sona kalarak kazanmayı başardı. Edge'in World Heavyweight kemerine gitmeyi seçti. Elimination Chamber'da Edge'e saldırdı. Feud bu şekilde ilerledi. WrestleMania yirmi yedide Royal Rumble'dan gelen şansı tepti ve maçı Edge'e kaybetti. O seneki Money in the Bank'te RAW Money in the Bank maçını kazanmayı başardı Del Rio. Çaylak senesinde hem Royal Rumble hem Money in the Bank kazanması çok ama çok önemliydi. SummerSlam'de C M Punk ile John Cena'nın maçının sonunda Kevin Nash geldi, Punk'a saldırdı. Fırsattan istifade Del Rio cash-in yaptı. W W E şampiyonu olmuş oldu. Çaylak senesinde ana kemer, Royal Rumble ve Money in the Bank gerçekten çok büyük bir başarı.
Ve geldik son ismimize. Son yıllara yön veren bir güreşçi. Brock Lesnar. Son yıllara yön verdiği kadar geldiği ilk senesinde de inanılmaz bir etki yaratmıştı. Daha gencecikken geldiği W W E'de çok üst seviyeye çıkma başarısını gösterdi. Güreş hikayelerinde anlatmış olduğum gibi Lesnar fizikli ama çok süratli bir güreşçiydi. W W E gözlemcileri kendisini beğenip ona şans vermişti. Kendisiyle aynı dönem çıkmış birçok isim var ama aralarında en çok Lesnar etki yarattı ilk senesinde. W W E'de debut yapmadan önce Ohio Valley Wrestling'de Paul Heyman menajerliğini yapmaya başlamıştı bile. Lesnar WrestleMania on sekizden bir gün sonraki Raw'da ilk kez göründü. Al Snow, Maven ve Spike Dudley'e saldırdı. O kadar rahat görünüyordu ki ringde Next Big Thing muhabbetine tam uyan cinstendi. Kariyerinin ilk feud'u Hardy'lerle. Backlash'te Jeff Hardy'yi yenmeyi başardı. Ardından Raw'da Matt Hardy'yi yendi. Judgment Day'de Heyman ile beraber Hardy'lere karşı tag team maçına çıktılar ve yine kazandılar. İlk büyük sıçramasını iki bin iki King of the Ring'de gösterdi. Sırasıyla Bubba Ray, Booker T, Test ve finalde Rob Van Dam'ı yenerek King of the Ring oldu. Bu turnuvayı kazanan birçok kişi kariyerinde sıçrama yaşamıştır. Geçiş için çok değerli bir turnuva. Lesnar için de aynısı geçerliydi. King of the Ring'i kazanıp SummerSlam'da The Rock'ın Undisputed kemerine rakipti. Daha şirketteki sadece beşinci ayında The Rock'la SummerSlam main eventine çıktı ve kazandı. Evet, kazandı. Hem de hile hurda ile değil. Onun ne kadar büyük bir adam olacağı artık belli olmuştu. Şirketin en tepe adamını bileğinin hakkıyla yenmek kolay bir şey değil. Şirketteki yüz yirmi altıncı gününde ana kemer kazandı. W W E şampiyonu olan en genç güreşçi oldu. Devamında Hulk Hogan ve Undertaker gibi zirve adamlarla da feudlara girdi. Undertaker'a karşı gencecik yaşında üstün de gelebildi. Bunlar anormal şeyler. Survivor Series iki bin ikide Heyman Lesnar'a ihanet etti ve Big Show'a kazandırdı. W W E kariyerinde pinlendiği ilk maçta buydu. Devam eden süreçte W W E şampiyonu Kurt Angle olmuştu. Onunla çok keyifli bir rekabete girişti. Güreş geçmişleri sayesinde uyumları da muazzamdı. WrestleMania on dokuzda yani kariyerinin ilk yılının sonunda main event'teydi. Lütfen bir düşünün. Bu çok önemli bir şey. Kariyerinin ilk senesinde WrestleMania'da main event'e çıkmak olağanüstü bir şey. Hem de örnek aldığı isim Kurt Angle'a karşı. Sakatlanmadığı için çok şanslı olduğu bu maçı kazanıp çaylak senesinde ikinci kez ana kemere ulaştı. Sanırım ilk senesindeki en başarılı, en etkili isim Brock Lesnar'dı. Çaylak senesinde en çok etkili olabilmiş isimlerin bazıları bunlardı. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın.